Evet arkadaşlar, biz bugün file, meşhur file markete geldik.
File.
Size vlog çekeceğiz. Neler var neler yok. Burada hiçbir işimize yarayan bir şey yok Irmak'cığım.
Var.
Yok, bu bölümde yok. Bakalım. Bu.
Anne, en son ben Kolek'te bir tane çikolata bulmuştum.
Sepetimize. Aa bak neler var burada dondurulmuş. Mantı analı kızlı.
Mantılar. Anne burada da börekler var. Pizza. Yine pizza, yine
Şu bu neymiş?
börek, börek.
Irmak.
Efendim.
Aa glutensizmiş. Bundan alalım bir tane.
Bakayım. Arkadaşlar meşhur meşhur bir tane çikolata var böyle içinden yeşil kadayıflı yapılıyor anne.
Şundan bir tane Irmak'ta alalım.
Ee, biliyor musun o çikolatayı?
Şunu sepetimize koy.
Hı.
Neymiş bu ne? Ha, tulumba tatlısının şeylisi varmış, çikolatalısı. Burada pastalar var. Aa, tam buğday ekmeği, köy ekmeği. Şu anda ben rejimde olduğum için o işi... Aa Irmak. Bunu alıyorsun, pişiriyorsun, yiyorsun.
Oha.
Fındık lahmacun, pizza, pide.
Anne, anne çabuk gel. İngiltere ekmeği buldum.